Selamlar gençler, ben Oğuz. Bugün sizlerle birlikte Free Fire Max'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir süredir ekip çarpışması ya herhangi bir ranked maça falan girmedik. Dedim yani kasa açıyoruz, onu yapıyoruz, bunu yapıyoruz. E bütün parayı da bitirdik. <laughs> Önceki bölümde evet, bütün parayı da bitirdik. Malum birazcık da e, hasta gibiyim bu arada, haberiniz olsun. Sesim mesim arada bir gidiyor. Birazcık da savaş zamanı diyelim. Bakalım neler olacak, nasıl olacak. Aha ve bu arada gençler, evet ilk defa bir kadın karakteriyle girdim. Onun sebebi de üstündeki bu kıyafet. En azından batmadan önce bunu çıkartabilmiştik, evet. Bu arada ben bu haritada daha önce oynadım mı? Sanırım oynamadım. Tamam, bir saniye. Johnny, biz üç kişi miyiz Johnny? Aa tamam. Ha, ben her zaman olduğu gibi her ne kadar <laughs> oyun modunda da ekip çarpışması olsa da takımıma güvenmeden koşturuyorum. Bir şey değil mi? Evdeler he. Şakasız buradalar. Ben zıplayıp P S atarım abi. Özgüvene bak, zıplayıp P S bir de. Aha. Nereden sıktı? Dur dur dur. Bak arkadaymış. Aşağıda bir tane. Lan bu ne yapıyor oğlum? <laughs> Çatıda sürünüyor. Aha gel Johnny. Evet <laughs> kötü bir... Oğlum bir şey diyeceğim. <laughs> Biz ne yapıyoruz? Abi ben bunu açmadan vuramıyorum diyecektim. Açıp da vuramadım. Bir şey değil mi? İki kişiler. Tamam. Tamam. Evet abi ben bunu açmadan vuramıyorum ya. Millet nasıl scope açmadan vuruyor? Üçüncü nerede? Aa dörtlermiş. Biz üçmüşüz. He. Anladım.
First blood.
Aha gördüm. Bana deniyor. Ay mermi bitti. Neyse tamam, kalkan açtı. Bekle. Adama bak, kalkanın içine girip vurdu. Bakayım.
Kill.
Oy, bizim takım hiç ölmeden devam etti. Güzel. Güzel güzel güzel. Benim de bir tarafım şeytan, bir tarafım melek gibi galiba. <laughs> Baksana. <laughs> Bir tarafım yanıyor. Evet, Deagle'ın çok scope'u yok ama Deagle kuvvetli. Tamam. Şimdi armor marmor aldık. Birazcık stratejik. Şimdi eğimi iyi olmayan insanların stratejiye daha fazla ağırlık göstermesi lazım. O da ben oluyorum, evet. Şimdi şöyle. Bak bir tane reis çalıda. Hiç sıkıp kendimi belli etmiyorum. Yaklaşmaya çalışacağım. Çünkü şu an ona buradan sıkmam sadece ses vermek olur. Baba önde kutunun orada birisi var. Beni fark etmezlerse.
First blood.
Aha gördüm. Oh, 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 oh. Bir saniye. Aa, bir saniye. Akıllı oyna, akıllı oyna, akıllı oyna. Tamam. <laughs> Şu an benden haberleri yok. Gel. Aa dur dur dur. Aa çok güzel, çok güzel. Bizim çocuk düşürdü. Dur silahına çökeyim. Çökemedim. Bizim çocuk çöktü herhalde. Şu yukarıda biri vardı.
Oo merhabalar merhabalar. <laughs> Aa düştüm. Tamam tamam, bizimki tamamlayacak oradan. Sık oğlum.
Double kill.
Helal. <laughs> Evet, mantıklı bir satın alma yapmadık herhalde. Çünkü herkes silah almış. Yani azıcık daha dayanıp armor'u kaybetmesem çok iyi olurdu. Yani tam tek yapmam gereken oydu. Armor'u kaybetmeyip şimdi güzel bir silah almaktı. Bence seviye üç yeleğe hiç bulaşmadan birazcık daha para saklayalım. Bir M P beş gömelim. Bak gene gördüm. Ben genelde birazcık suikastçı gibi oynuyorum, onu fark ettim. Evet, adamlar beni fark edene kadar diplerine kadar girip en hızlı şekilde öldürebilecek pozisyona geliyorum.
First blood. Double kill.
Ve direkt bitti galiba. Oo, bizim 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 takımdakiler de iyi oynuyor. Round dört. Buradan da çeviremezler herhalde. Abi aslında bir M P kırkımız var ya, var var. Ana <laughs> basket sahası falan var burada. Tamam. Şu an son rounddayız bu arada da. Oğlum biz adamları bulana kadar oyun bitecek. Hey. <laughs> Tamam.
First blood.
Tamam, diğeri de orada da. Evet, on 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 on. Oh, öleceğim bu arada. İyi düşürdüler. Aa geldi, ona vur M P kırkla buradan. <laughs> Yok dayı yok. Eh, yemez. M P beş yer mi? Ih ih. O M P beş vuruyor. Oha. M P beş uzaktan vuruyormuş. İh evet. Johnny beni kaldır Johnny. Johnny. Aferin Johnny. Sen nesin? Mavi kafa. Oğlum adam önümüzdeymiş. Bir vuraydın şuna da. Bu ne?
Double kill.
Kaç canı var bu adamın? Tam kazandık da bana hiç kazanmışız gibi. Oha adam düşmedi. Herhalde kafasına hiç vuramadık ya ondan herhalde. Hem sesim kesildi hem kötü oynuyorum. Neyse ilk maçın günahı olmaz deyip ellerimizi ısındırıp e, bu kadar da kötü değilmişim herhalde ama olsun. Daha iyi olabilirdi. Ya tamam hani tamam bu karakterle girdik de asıl şu an moda olan bir karakter var. Daha doğrusu kıyafet. Aynen öyle efendim. Yani geçen fırtınayı çıkartmıştık. Bir de gelip fırtınayla oynayalım bakalım. Bu arada yeni gelen silah kostümlerine hiç bakmadım ama. Bir şeyler çıkartabildik mi? Oy, oyun içinde süper. Oğlum Hades de çok da sırıtmadı yanımda. Ana yok oldu lan köpek. Nereye gitti lan Dino? <laughs> Lan şu direkleri adam zannettim. Dedim oyunun başlangıcında adamları mı gördük? Aha, aha o. O. İki hit attım. Oh, yandan biri. Oo. Helal oğlum. Helal, düşürdü bizimki. Şu an piklemem doğru. Oy, doğru değil diyecektim. Çok güzel.
Aşağı indi de bizimkiler. Av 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 av. Hop ona da vurdum.
Double kill.
Tamam kazandık galiba. Oğlum bir şey diyeceğim. Herkes diyor ki bu dürbünü açmadan daha iyi vuruluyor diyor da. Hiç zannetmiyorum <laughs> yani, bilmiyorum. Ee, onun dışında. Bak bir avgumuz ama P doksan ya, P doksan. Tamam tamam bak P doksanda oynanır. Johnny senin sırtındaki ne? Bayağı havlu duruyor he. Bende de var elektrikli ama kıyafetim. <laughs> Bu arada saçımızı da çok beğendim ben. Aa hatırladınız mı bak demin buraya gelmişlerdi. He buradan pikliyorlardı bize. Bir şey diyeyim mi? Ben bura ölüm kokuyor. <laughs> Bak ilk üç mermi tutmayınca kaç abi. <laughs> İyi vurduk ona bu arada. Oğlum ben niye görevimi yapmıyorum ki? Bekle. Bak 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 bak. Abicim önüme niye geçiyorsun? Benim görevim neydi? Hatırlayın, hatırlayın. Hatırladınız mı? Seyret.
Double kill.
Benim görevim buydu abi. Buradayım Johnny, buradayım. Gidip buna düşersem bir de o kadar vurup. Bu kadar. Yani benim görevim buydu. Enter a Frigger'ım ben. Yok. Şimdi yeleği demin biz üçüncü seviye almadık herhalde. Bakayım. Yelek melek kal... Aa yok, yok buradaymış. Kalmamış diyecektim az kalsın. Çok alakasız bir yerden. Kim? O. What? Dur bari bunu da alayım ya. Ne var burada? V S S yok. Neyse göreve devam edelim. Bir, bir yanımdan geliyor bak, o kötü. Oh silahı değiştiremedim. Oğlum çok mermi sekti ya. Ya da tahtaya vurdum komple.
Double kill.
Neyse Johnny kazandık herhalde. <laughs> Olsun, deminki round kadar olmasa da gene bitirici bir hareket yapabildik. Abi şimdi bak paraya kıyma zamanı. Oğlum niye para biriktirdim ki ben harbi? Hiç de gereği yokmuş yani. Ama bir A V M gömmedik mi? Bir A V M, bir A V M aldık. Tamam, hepsi suikastçı olacağız diye bir şey yok. Oğlum, oradan mı bize sıkıyorlar? Oğlum bizim Johnny bize bomba atıyor. Bizim Johnny çok gergin. Tamam şimdi A W P'de de abi, daha doğrusu A V M'de de yapacağımız hareket çok belli. Tık burada ya, kimsenin haberi yok. Piknik yapmaya geldik. <laughs> Aha. Bir tane daha vuramadım. Evet artık yerimiz açık edildiği için aynı yerde durmanın pek bir esprisi yok. Adam zaten dönüp piklemedi. Aha. Şu an beni daha farklı bir yerde zannediyor. Aha. Reis dur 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 dur. Savaşın ortasında niye kit basıyorsun? <laughs>
First blood.
Hop no scope diyecektim. Tıkladım da direkt scope açtı.
Tamam. Nereye sıkıyorsun abi? Yusuf biziz biz. Alo. <laughs> Aa bizim Johnny yer. Ne yapıyorsunuz oğlum siz? Öncelikle şimdi ekip çarpışmasının ilk kuralı. Ortaya bir tane ev yap. Evet, şuradan geçebileceğimi <laughs> düşünmüştüm ama evet. Çok mantıklı olmadı. Ulav kurtarın beni. Tamam öldürürsünüz ya. Oğlum lan önünde önünde. Oğlum şu adamı da ben, bu adamı da mı ben öldürürüm?
Double kill.
Yusuf ayıp değil mi? Bize bomba atmayı biliyorsun. <laughs> Gençler bugünkü videomuz da bu kadardı. Hem oyun içinde de fırtınamızı da görmüş oldunuz. Bu arada açıklama kısmından gençler Free Fire siz de indirebilirsiniz. Oraya indirme linkini bırakıyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.